Amerika ve Avrupa'nın HDP'nin kapatılma sürecini etki etmek amacıyla borsada pozisyon aldığını 2 Aralık'tan beri gözlemliyorduk. Ülkemize faiz yerine ortaklık hakkı vererek para bulmak amacında olan şirketlerimizin maliyetini arttırmak, bu kertede mal ve hizmetlerin üretimi için gerekli olan finansman kaynağını temin ve kullanımını engellemek istiyorlar. Engelleyemezlerse askeri operasyona başka çareleri kalmayacaktır. Açlık ve susuzluk savaştan daha zalimdir. Amerikalıların milletimiz için tayin etmeye çalıştığı kaderin adıdır bu. Amerika'nın ülkemiz dinamikleri hakkında geçmişten gelen derin bilgisi vardır. Daha önceki yönetimlere karşı aynı hamleleri kullandılar. AK Parti hükümetini seçim sürecinde zora düşürmek ve siyasi ortaklarıyla Türk milletine pranga vurmak istiyorlar. 1992 yılında piyasalarımızda yürürlüğe giren açığa satış olarak tabir edilen hisse senedi veya endeksin düşmesi üzerine para yatırmak suretiyle yatırımcılar ve borsa üzerinde baskı yaratmak hedef ve gayesindedirler. Atasporu poker olan Amerika Birleşik Devletleri yalana dayalı bu oyunda açığa satış ile karşımızda. Açığa satışların bir aydır en yüksek seviyede olması HDP'nin kapatılma süreci bahanesiyle hisselerin satışlarından milyar dolarlık haksız kazanç elde edip yatırımcıları korkutma niyetindeler. İcra edilecek karşı tedbirler için düşmana belli bir seviyenin altına kadar müsaade etmemiz gerekmektedir. Açığa satış işlemlerini zarar ettirmek, canlarını yakmak için HDP'nin kapatılma sürecini dış basının gözünden ve demokrasi bekçilerin açıklamana kadar izleyici olarak yakinen takip edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin lokomotif hisseleri olan BIST 30 hisse geri alım programını uygulayan ve değeri altında işlem gören enflasyonla mücadele kapsamında milletimiz için fiyat istikrarına katkıda bulunan şirketlerimize yeni finansal kaynak yaratmaya da devam edeceğiz. HDP'nin kapatılma sürecinin bir bedeli olacaktır. Ama bu bedeli biz ödemeyeceğiz. Ödetme gayretinde olanlara en güzel cevabı vereceğiz. Çorbayı biz içeceğiz, hesabı onlar ödeyecek. Canlarını yakacağız. Para kaybedecekler. İkinci defa zarar yazacaklar. Bu ülkeyi finansal ataklarla ele geçiremeyeceğini o kalın kafalarına sokacağız. Ülkemiz bağımsızlık ve bekasına kastı olan siyasi örgütleri tarihin tozlu ve karanlık sayfalarına gömeceğiz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.